C'est Haven à la prod.
Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bugün motobike iki bin yirmi beşe geldik. Elimizden geldiği kadar size etrafı gö- göstermeye çalışacağız. Şimdiden keyifli, bol eğlenceli seyirler diliyorum. Hemen girişte böyle bir Harley ve Goldwing bizi karşılıyor. Ee, bu polislerin nostalji motoru. Bu nostalji jandarmaların normal yani bu şu anda kullanılabilir bence. Gerçi bu da şu an kullanılabilir. Şimdi bunun için e, trafik polisleri ekibinden böyle bir şef çağırdık. Yani müsait olursa gelecek. Bize biraz motordan bahsedecek. Artık bu motor değil, bu canavar, canavardan bahsedecek. Bakalım. Onu bekliyoruz. Yani müsait olursa gelecek. Şimdi çekimler falan var. Abi öncelikle hoş geldin. Motosikleti bize tanıtmak için. Öncelikle ismini sormak istiyorum.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. İsmim Muhammed. Ee, motosikletimiz Road King polis e, Harley Davidson motosikleti.
Aha.
Yaklaşık bin altı yüz seksen C C'ye tekabül ediyor. yüz üç kübik inç. E, Harley'lerde genelde hani C C değil de kübik inçte gittiğimiz zaman yüz beş yüz üç kübik inçe tekabül ediyor.
Hı hı.
E, bu motosikletin e, modeli iki bin sekiz model. E, genel bir yazışmaları sonucu Amerika'dan özel sadece polis iki tane getirilmiştir.
Hı hı.
E, iki bin sekiz yılından itibaren faal olarak kullanılmıştır. E, tabii zaman geçtikçe e, bir takım masrafları olduğu için de hani, e, faal olarak kullanılmıyordu. Ama ilgili müdürlerimizin e, gayreti sebebiyle tekrar e, emniyetimize kazandırılmıştır, restore edilmiştir. Ama şöyle bir şey var, hani faal olarak kullanmıyoruz şu anda. Sadece Trafik Denetleme Şube Müdürlüğümüzde sergiliyoruz. E, fuar alanı olsun, kortej alanı olsun, o alanlarda kullanmaktayız. Yani aktif olarak kullanmıyoruz e, ama aktif olarak her türlü aksamı çalışmakta.
Hı hı. Anladım.
Bu kadar.
Tamamdır. Yardımcı olduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı görevler. Burada böyle bir Triumph Rocket üç R motosikleti var. Bu böyle bire altmış dört şeklinde bir kutular olur ya, Hot Wheels falan araçları hatta satılıyor. Hot Wheels mi? Böyle bir motosiklet şeyleri var, hatta ben almıştım zamanında. Onun gibi bir şey koymuşlar, çok güzel. Yani zaten altı silindir bir makine. Makine ayrı bir güzel. Şöyle arkasını da çekeceğim. Abi bilmiyorum ama bunu nasıl kullanıyorlar anlam veremedim. Yani bu çok güçlüdür. Herhalde bin sekiz yüz C C olması lazım. Yani efsane bir makine. Görüntüsü de çok güzel.
Abi line art yapıyor.
Kolay gelsin. Abi şu an ne yapıyor? Anlatabilir misin biraz?
Abi şu an bir nevi line art yapıyor.
Aha.
Ee, çizgiler üzerinden bir takım motifler oluşturuyor. Ee, abimiz Rus. Normal şartlar altında böyle e, Hani her şeyi yapan da bir abi değil. Hani bunu yapayım hemen çizelim falan gibi değil de biraz beğenirse projeyi, aklına yatarsa yapıyor.
Hı hı.
Kask da benim zaten. Ee, abi dedim hani böyle bir şeyler yapabilir misin? Farklı farklı tasarımlar daha şu anda mesela bir tane Chevrolet pick-up'ın üzerinde çalışıyor.
Aha. Bu arada abinin Instagram adresi varsa onu, onu da bana verirsin.
Yani abinin Instagram adresi şurada, numarası, her şey gözüküyor.
Ben hatta direkt eklerim. Ha, öyle, o da olur.
Altlar pinstriping yazarsanız Instagram'a zaten çıkar. Ee, böyle şişelere falan da, hatta bu anahtarlıklar da aslında şu an satılıkta kendisinin çizimiyle yapıldığı şeyler. Yani oldukça güzel bir iş yapıyor. Varsa öyle bir isteğiniz, düşünceniz.
Instagram adresine ulaşabilirsiniz.
Aynen. Antalya'da normalde.
Antalya'da. Anladım. Tamamdır. Teşekkür ederiz yardımcı olduğun için.
Bir şey değil.
Kolay gelsin.
Tahta ama tahterevalli motor diye geçen motorumuzun adı.
Antika. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? on numara motosiklet ya. Bu ne abi ya? Ya şu şeyi çok beğendim bu arada. Bu böyle nasıl söyleyeyim? Sergiyi çok beğendim. Adamlar çok güzel düşünmüş. Yani bu garip çantalar da çok garip. Bu arada kamera da biraz garip. Ne kadarmış? yüz dolar mı? iki bin ne kadar? bin mi? bin dolar mı? iki bin dolar. İngilizce mi eklidir? Ama bunlarla çok güzel reklam yapılır ha. Şuraya Barkın Bozi yazacaksın ya da Bozyiğit koyacaksın. iki bin çok ya. Dolar mı T L mi? T L mi? T L o zaman normal. Ne bileyim adam yabancı belki dolar diyordur. Ha, burada Türk yok şu an. Evet. <laughs> Motobike'a gelen iki tane <laughs> masum Türk. <laughs> Şu an T Plus standındayız. Abimiz bize yardımcı olacak. Çantanın fiyatı ne kadar abi?
Şu an fuara özel altı bin T L.
Fuara özel altı bin T L. Normalde ne kadar?
yedi bin beş yüz lira.
yedi bin beş yüz T L. Abi bunlar şimdi şarjlı mı oluyor yoksa pilli mi çalışıyor?
Kendi içinden çıkan kablosuyla beraber Powerbank'te kullanabiliyorsunuz.
Aha.
Uygulamasını indirdikten sonra da çeşitli animasyonları kullanabilmekle beraber istediğiniz, e, resimleri de yükleyebiliyorsunuz.
Çantanın içerisini gösterme şansın var mı abi?
Tabii ki.
Gayet büyük.
Gayet büyük.
Bak power buraya takılıyormuş.
Şu anda bundan çıkan kablo direkt olarak prize takılı. Oraya Powerbank'ı bağladığınızda
Prizi. Ya bunu genel olarak powerbank ile kullanıyorsun.
Sürekli bir
Söylüyor. Evet, sürekli bir elektrik lazım.
devamlı bir besleme gerekiyor.
kendinde pili yok.
Devamlı bir besleme gerekiyor.
Tamamdır. Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin. Burada da motosikletlere özel araba römorku herhalde sergiliyorsun.
Efendim?
Motosikletler için araba römorku.
Evet, biz romork üreticisiyiz.
Anladım.
Fiyatları nedir abi bunların?
Bu dolu bir versiyon yüz yirmi beş artı K D V.
yüz yirmi beş artı K D V.
Yani alüminyum jantlı falan.
Gayet güzel. Her
Benim bir tonun arkasına gider herhalde.
Çekilir.
Taşıma demir olsa.
Peki
Çeki demiriniz var mı?
Yok, şu an yok.
Ben onu taktırırım, bunu çeker yumruğu.
rahat rahat.
Onun için ekstra bir şey yaptırmamıza gerek var mı?
E, çeki demirin ruhsatı işletmeniz gerekiyor.
İzin, çekip ruhsatı işletmemiz lazım değil mi?
Ondan sonra taşıyabiliyoruz.
O bir iş.
Kaç kilometreye kadar böyle hızlarla tehlikesiz?
Ya normalde aracınızın sınırında gitmeniz lazım ama maksimum yüz yirmi diyoruz. Ama o şeyde gitmek çok.
Peki fren bastığın zaman sadece öndeki arabanın freniyle duramıyor.
Öndeki bunları e, bu iniş kalkış mekanizması olduğu için şey yapamıyoruz. O bir teli var. O teli şey yapamıyoruz. Fren için kullanamıyoruz.
Kullanamıyor. Ama bence gayet güzel ve sağlam duruyor.
Evet evet.
Bence de güzel bu arada.
Evet, evet.
Ben bilmiyorum ama altı yedi bin kilometre yaptım.
Ya işte düşün, İstanbul'da yaşıyorsun, Bodrum'a götürdüğünü düşün.
Merhaba. Ben benziyorum.
O da rahatlıkla. Aynen.
Tamamdır abi, teşekkür ederiz. R K S, Benelli ve Zontes, hatta Q J Motor standına geldik. Valla sanırım en çok yeri bunlar almış burada ya. Bak sabahtan beri böyle geziniyoruz ama yani R K S, Benelli ve Q J Motor bayağı buraya önem vermiş. Burada şöyle Z T üç yüz elli V bir var. Yalnız bu motor da çok yakışıklı duruyor. Bu da Zontes'in motoru. Şimdi teknik bilgileri sağa sola yazarım. Hepsini ezbere bilmiyorum. Çünkü Çinlileri çok açıkçası ezbere bilmiyorum. Ama yani cidden yakışıklı motormuş. Şöyle bir ekranı var. Yani konsolu bu şekilde. Şuradan da özelliklerini göstereyim size. üç yüz kırk sekiz C C, dört zamanlı, altı vites, otuz dokuz beygir, otuz iki Newton metre torku var. Su soğutmalı. A, ön arka A B S zaten. yüz seksen sekiz kilo, on dört litrede yakıt tankı varmış. Yani bilmiyorum, bu motosiklet benim çok hoşuma gitti ve sanırım tek maşaydı değil mi? Evet. Tek maşa. Yani bilmiyorum, efsane bir şey bu. Yani mesela bu benim ilgi odağım olabilir. Yazın bir motosiklet düşünüyordum. İnşallah müzik sesi fazla gelmiyordur bu arada. Telif yemeyelim durduk yere. Ama bunu çok beğendim. Ekran selamlaması bu şekilde. Bu arada efsane bir ekran selamlaması var. Ekranı bu şekilde. Bu arada çalıştırmamıza izin veriyorlar mı bilmiyorum. Veriyorlar herhalde. Herkes şey yapıyor. Şu Tek silindir mi? Sesi de bu şekilde.
Abi bence burada en cafcaflı scooterlardan biri bu. Zaten bak R K S R Z iki yüz elli S bende küçüğü var. Zontes iki yüz elli T E. Yani şu kafa yapısı zaten çok hoşuma gidiyor. Efsane bir motor. Herhalde bir yenilik yok diye biliyorum iki bin yirmi beşte. Sordum ama bir şey söylemediler. Ya zaten kolay kolay açıkçası Çinlilerde hemen yenilik yapmıyorlar. Zaten bu da yeni bir motor. Yani hazır gelmişken bunu da göstermek istedim. Bunu da dedi ki şu an stoklarda yok. Sipariş usulü getiriyorlar dedi. Ama yani bu gerçekten babam, bu yani maxi maxi scooter. Benimkisi maxi scooter, bu maxi maxi. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam iki yüz otuz iki yüz kırk bin T L. Şuradan da özelliklerine bakabiliriz. Bu arada yirmi yedi nokta elli, e, beygiri varmış. R K S R Z iki yüz elli S ile aynı. on altı litre kapasitesi, yüz doksan sekiz kilo net ağırlığı varmış. Yani anlattığım gibi R K S, Benelli ve Zontes, bir de Q J Moto. Zaten Q J Moto şu an R K S ismiyle satıyor. Bence efsane bir stand yapmış buraya. Yani çok büyük bir stand yapmış. Şu an Benda'nın standına geldik. L F C yedi yüz modelini göstereceğim. Valla motosiklet hakkında hiçbir bilgim yok bu arada. Ben de sizinle beraber görüyorum. Ama çok yakıştı. Şuradaki egzozlara bir bakar mısın?
Lastiğe bak. Kafamın büyük.
<laughs> Kafam kadar.
Gördün mü?
<laughs> Harbiden lastik kafam kadar. Ya bu motosiklet efsane büyüklükte. Öndeki bile neredeyse kafam kadar. Şöyle dışarıdan da bu şekilde gözüküyor. Batmobile'e benziyor yani Batman'in. Şuradan da şöyle özelliklerini göstereyim. yedi yüz yirmi yedi bin T L'ymiş nakitte. Taksitte sekiz yüz otuz altı bin T L. altı yüz yetmiş altı C C dört silindir. Mak-, maksimum hızı yüz seksen kilometre diyor. Toplam ağırlığı da iki yüz otuz beş kiloymuş. Bilmiyorum. Yakışıklı bir motor. Evet, geldik en sevdiğimiz mekana, Voge'nin standı. Şöyle Voge beş yüz yirmi beş R. Fiyatını da önden göstereyim size. üç yüz yedi bin T L. Taksit fiyatı iki yüz altmış yedi bin T L'de peşin fiyatı var. Bunlar yardımcı olmuyor bize. <laughs> Şöyle bilgilerini de göstereyim. dört yüz doksan dört C C'ymiş, altı vites, kırk yedi beygir. Bence beygir gücü de iyi ama maksimum hızı yüz altmış diyor. Herhalde yüz altmış değildir. Bunu bu arada incelemeye açarlarsa çekerim. Bu bu arada çift silindir. Zaten silindirleri görüyorsun. Hazır yeri gelmişken bak Voge'lerin kendi çantaları var böyle farklı farklı. Bu direkt motora ait. Zaten S R üç modeli. Şurada da daha büyüğü var. Bunlar da bu arada bence motosiklette çok uyumlu olmuş. Voge'nin kendi çantası. İçerisi bu şekilde. İçi de böyle rahat, hani konforlu bir şey yapmışlar. Zaten S R bir bizim bildiğimiz motor. Burada da S R üç var. R K S R Z iki yüz elli S yerine bundan alacaktım ama R K S'yi tercih ettim. Voge'de sorunsuz bir marka aslında, tercih edebilirdim. Ama R K S daha çok hoşuma gitti.
Heh, sana ne olmuş?
Adam eksi on derecede binmiş motora, donmuş üstünde.
Adam baksana platin. Platin adam. Komple. Anam baban dövecek evde ayak.
Aurora Max Pro yüz yirmi beş. X-Max'i andırıyor ya direkt rengi X-Max'in hep aynısı, her şeyi X-Max'e benziyor. X-Max'e benziyor her şeyi ya. Vallahi hiçbir yerinde sağında solunda beygir gücü vesaire model yılı yazmıyor. O yüzden motorla alakalı çok bir bilgim yok. Bir iki kişiyi durdurmaya çalıştık anlatır mısın diye. Onlar da anlatmadı. Artık böyle belki kenara sağa sola bir yere ek- ekleriz. Java'nın standına geldik. Hatta şuradan bakalım ya. kırk iki. iki yüz elli, iki yüz doksan dört C C'ymiş. on üç litre yakıt kapasitesi var. yirmi üç beygir. Şöyle bir motor. Limited Edition yüz beş motordan yetmiş üçüncüsüymüş. Yani Java da bu arada yılların eski efsane motorudur. Bizim çok ilgi alanımız olmasa da güzel. Şöyle Bobber kırk iki diye bir motoru var Java'nın. Şurada da görebilirsiniz. Ekranı bu şekilde. Şurası metal mi ne bu? Deposu.
Demir.
Neyse fazla da vurmayalım, çizmeyelim, elimizde kalmasın. Bu üç yüz otuz dört C C'ymiş. otuz beygir, tek silindir, on iki buçuk litre deposu varmış. Konforlu ayarlanabilir selesi varmış ekstra özellik olarak. Çelik şasi yüz seksen beş kilo. Ama duruşu çok güzel. Barossa diye bir markaya geldik ama şöyle scooterları var. Bunların menşei neresi hiç bilmiyorum. Daha ilk defa gördüm, burada görüyorum. Şöyle A D V yüz yirmi beşin özellikleri bu şekilde. Yani şu pek olmamış. Ama bu şey sticker değil, işleme, haberiniz olsun. Şöyle ekranda göstereyim. Herhalde bunlar yeni girdiler Türkiye'ye. Şurada efsane bir motorları var, onu göstereceğim. Ama onu göstermeden önce şöyle bir göstermek istiyorum hani motorları. Şunu çok güzel yapmışlar bu arada. Yani böyle sanki işleme gibi. Bunun da ekranı bu şekilde. Bunun modeli neymiş? Bunun yazmıyor sağında solunda bir şey. Yani motor yapıyorsun da en arkasında G V altı yüz elli yazıyor. Hani motorla alakalı bir bilgi yok. Şurada efsane bir motor var. Böyle bu da Barossa, elektrik çarptı. Şurada da yine aynı işleme var. Barossa. Barosso. Yani yalnız bu çok yakışıklı bir motor. Brembo frenleri koymuşlar. Herhalde direkt fabrika çıkışlı Michelin de geliyor.
dört yüz on bin T L kredi kartı on iki taksit fiyatı. Kaç
dört yüz on bin T L mi?
dört yüz on kredi kartı on iki taksit fiyatı. üç yüz elli dokuz nakit fiyatı. Fuara özel. Peki fuar o dışı ne kadar?
üç yüz elli dokuz
Ne kadarlık bir indirim sağlıyor?
üç yüz elli dokuz bin T L'ymiş. yedi yüz elli C C'ymiş. Yani sağında solunda bilgi yazsa zaten burada yazıyor zaten de hani sağında solunda bir bilgi yazsa güzelmiş.
Yakışıklı motor. Burada da Barossa'dan A D V yüz yirmi beş scooter bu kalemim var. Yani özellikleri burada on dört beygirmiş. Şurada salladım ayağımda tutayım. on iki Newton metre torku varmış. Ön arka A B S'li T F T ekran var. Ama bu kalemun rengi çok güzelmiş ya.
Bak bu çok güzel ikincisi. Üç de güzel.
Tel jant var bu arada. Bu da bu arada Barossa yazıyor. Beni her yerden elektrik çarpıyor. Beni elektrik çarpıp duruyor ya. Ekranı da bu şekilde. T V S'nin standına geldik. Ronin diye bir modeli var burada. Şöyle özellikleri göstereceğim. Tek silindir bir motor. iki yüz yirmi dokuz, iki yüz yirmi beş C C'ymiş. Yani beş vites. Ön arkası disk. Herhalde A B S değil. Şöyle bir motor. Bu da retro tarzı bir motor. Valla fiyatlar yazmıyor burada genel olarak. Şurada da T V S'nin Callisto modeli varmış. Bu bir tane motoru vardı. Nerede o? Yani Jüpiter'e benziyor ama birazcık daha sanki büyük gibi. Bu da Callisto'nun teknik özellikleri. Tek silindir. yüz on üç C C'ymiş bu da. dokuz Newton metre torku var. beş nokta dokuzda kilowattı var. Bunu artık çarparsınız. Kaç beygir ediyor. Şöyle bir motor. Şimdi C F Moto'nun standına geldik. C F Moto altı yüz yetmiş beş S R'ın özelliklerini göstereceğim. Daha fiyatı galiba belli değil. Bir sorarım onu da. Şöyle özellikleri de bakın. üç silindir, altı yüz yetmiş beş C C, altmış altı kilowatt gücü var. Şöyle arkadaş çıktı. Ön arka A B S disk. Şöyle arkadaş çıktı. Göstereceğim.
Bakarım. Bakayım free varsa alırım.
Harley'den çok anlamıyorum. Çok çok detaylı göstermeyeceğim ama Harley de bu şekilde. Yine Harley'de özenmiş bence buraya. Harley'de gerçekten motor var burada. Şuna baksana. Burada aslında benim bir Aziz abim var. Onu getirecektim. O anlatacak size hepsini. Harley'de farklı bir dünya. Üç tekerlekli bir Harley var ama yani bu çok farklı bir şey. Modeli de yazmıyor. Şimdi modeli de yazmadığı için anlatamıyorum da. Çünkü ilgi alanım değil. yüz on dört yazıyor. Bizim bize turizmciyiz, Vito'lara benziyor. Burada ne yazıyor? Free Wheeler yazıyor. Free Wheeler herhalde. Bunun şurada gösterge var zannettim ha. Yokmuş. Şurasıymış gösterge.
Evet, Harley de bu şekilde. Buradan direkt karşı tarafa geçiyoruz. S Y M kawasaki. Gel. S Y M standına geldik. Yine fena değil standı. Motor var yani S Y M'de. Ama S Y M genel olarak scooterlarda öne çıkıyor. Burada S Y M'nin Joymax Z iki yüz elli Plus mı? Öyle bir modeli olması lazım bu. Şurada özelliklerine bakayım. on beş nokta sekiz kilowatt gücü varmış. Maksimum torku yirmi iki buçuk Newton metreymiş. Ön arka A B S. Zaten burada özellikleri de L E D, A B S, ne bileyim traction control. Şöyle motorun yakından da göstereyim. Bunda anahtarsız çalıştırma yok herhalde. Normal anahtarla göstergeler de bu şekilde. Kawasaki standına geldik. Yeşil yeşil var ya, şu renge bayılıyorum ya.
Z dokuz yüz R S.
Ve burada Z altı yüz elli varmış. beş yüz kırk bin T L'lik bir fiyatı var. altı yüz elli C C. A B S var mı? Vardır herhalde. Çift piston kaliperleri varmış. Şöyle bir yakından bakalım. Bu arada fiyat yazmaları güzel. A B S var. Zaten Nixie'nin kaliperlerini kullanıyor. Bu da çift silindir. Ekranı bu şekilde. Küçük bir ekranı var. Ama Kawasaki böyle ya, temiz motor yapıyor bence. Şurada bir kalabalıklık var.
sekiz yüz bin lira mı şöyle bir şey bu.
Değildir ya, saçmalama.
Vallahi sor.
Yok yok değildir.
Onun fiyatı ne kadardı abi?
<laughs> dört milyon sekiz yüz mi dedi?
dört milyon iki yüz seksen altı.
<laughs> sekiz yüz bin lira.
dört milyon.
Tamam, sen sekiz yüz bin lira dedin ya ilk başta, onu diyorum.
Hayır, dört milyon sekiz yüz dedim.
He, biliyorum ben. Ben sekiz yüz bin lira dediğini anladım. sekiz yüz bin lira olma ihtimali yok çünkü. Video çekiyorum, ne yapacağım? Bir daha zaten buranın dışında göremeyiz. <laughs> Pardon. Ya dört milyon sekiz yüz binlik bir motorda böyle gösteriyor. Burada Ninja yedi Hibrit diye bir model var. Vallahi ilk defa görüyorum. Duydum sanki ama ilk defa yakından görüyorum. Burada da H E V yazıyor. Ama biraz böyle sanki şey ya, böyle nasıl söyleyeyim. Oval bir motor yani. Çok keskin değil. Sanki Kawasaki gibi değil. Çift silindir yine bu da. sekiz yüz yirmi yedi bin T L'ymiş. Yani tam Ninja havasını yansıtmıyor bence. Aa, Ducati çok ilgi alanı değil. Triumph Ducati var. İtalyanlar. Yani bir ara ben bunların hastasıydım Diavel'in. Diavel V dört. bir nokta dört milyon T L bir fiyatı var. Kaç beygir? Beygir yazmıyor. Ha. yüz altmış sekiz beygirmiş.
Böyle bir ekranı var. Bu arada Diavel'lerde önceden çift ekran olurdu. Şimdi o da yok. Neyse fazla da dokunmayalım, düşürmeyelim. bir buçuk milyon T L ücreti var motorun. Süspansiyona bakar mısın? Maşanın uzunluğuna bak. Kolumdan büyük. Bu da bambaşka bir şey ya harbi. Togo'nun standına da geldik. Vallahi buraya atlamışız. Sağda solda gezerken buldum. Yani Togo'da da çok güzel motorlar var. Onda yazmıyor da bunda yazıyor. Togo R sekiz yüz S. Fiyat olarak zaten bir şey yazmıyor. yüz on altı beygir, seksen üç Newton metre torku var. Bak quick shifter'lıymış.
How much money?
Money yazmıyor money. dört silindir. Yalnız bunda ne ses vardır abi?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi Barkın?
Sağlam.
Döküm yani. Artık.
Makine sağlam diyorsun. Valla yazın herhalde alacağım bir tane naked makine ya. Ha, yine racing değil de naked. Burada da Togo'nun bir modeli var. V S beş yüz elli. Yani G S'i çok andırıyor. Özellikleri neymiş? kırk üç beygir, seksen üç Newton metre torku var. Top speed yüz seksen diyor herhalde bu. Yani yanlış söylüyorlar. Bu herhalde çantayla beraber satılıyor böyle. Adventure modeli herhalde. beş yüz C C iki silindirmiş. Yani şöyle bir ekranı var. Yine dijital ekran. Güzel, yakışıklı ama çok yüksekte geldi bana ya, bilmiyorum. Kaç onu yazıyordur gerçi burada. Yazıyor mu bilmiyorum. Yükseklik on dört milimetre, yani yüz kırk santim. Burada da efsane kasa Yamaha, Honda, Japon motosikletlerine bakıyoruz.
Vay be. Onda bin abi.
Yani bunlar şu an gördüğünüz C B R'ların, bunların bu arada kaç model olduğunu veya modelleri hakkında bilgisi olanlar, anıları olanlar yorumlara yazabilirse seviniriz. Yani bunlar da şu anki motosikletlerin atası G S X R'ların, ne bileyim işte baksana şuna V F bin R. Şurada F Z R var. Yani bunlar da bambaşka bir şey, bir de çok güzel yapmışlar, çok güzel bakmışlar. Muhtemelen hepsi rektifiye edilmiştir ama çok hoşuma gitti yani. Yani yeni motorlardan ziyade vallahi şu eski motorlar benim daha çok hoşuma gitti. Şu an çok başka bir yere geldim. Yani şu motosikletlere bak. Yani burası tam böyle korsan gemiciler var ya, onların mekanı gibi. Bunlar da çapalara benziyorlar.
Amatör biraz, kusura bakma ya. <laughs> Mi? Ha, motorun motorun kendisi e, Cihan Gün için tasarlandı. Şuradaki yelekli beyefendi. E, fuar için tasarlandı. Fuardan sonra gerekli aksamları e, takılıp çalışır vaziyette kullanılacak. Yani günlük hayatta ne kadar sık görürüz bilemiyorum ama evet, özel günler için kullanılacak kesin yani.
Günlük hayatı biraz zor oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ayağımı oynatayım.
Niye?
Şeyi gözüksün. Niyeti gözüksün. Baksana.
Gözükmüyor ki.
Şeyler
Evet arkadaşlar. Bizim için vallahi yorucu bir şeydi ama eğlendik. Güzel oldu. Şöyle şurayı da bir son kez göstereyim.
Şunları da göster.
Burada custom kasklar var. Sonra tekrar kendimizi gösterelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada videoya <laughs> videoda emekleri olan Yunus abiye de teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Cümlemizden. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.